Merhaba arkadaşlar. Bugün et haşlama yapacağız. Dondurucudan çıkardığım kemikli etlerimi düdüklü tencereme koyuyorum. İçerisine göz kararı, yani yarısına gelecek kadar su ekliyorum. Evet. Tuz ekliyorum. Bazı arkadaşlar tuz ekletmiyorlar. Hani pişmiyor diyorlar ama biraz tuz eklemek daha lezzetli olmasını sağlıyor. Bunu bu şekilde pişiriyorum. Evet arkadaşlar, etimiz gayet güzel haşlandı. Şimdi bunun üzerine havucumuzu ve soğanımızı ekliyoruz. İri iri doğramış oluyoruz tabii bunları. Patatesimizi ekliyoruz. Çok az da tekrardan biraz su ekliyoruz. Sulu olunca daha güzel oluyor. Tuz zaten eklemiştik. Son olarak da yine çok az bir şey tuz da ekliyoruz. Tabii siz kendiniz ayarlayabilirsiniz tuzunu. Daha sonra karıştırıyoruz. Ve tekrardan kapağını kapatıp patatesler, havuçlar yumuşayana kadar pişiriyoruz. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Evet arkadaşlar, pişmiş yemeğimiz. Evet. Buharından.
Kanka.